Herkese merhaba arkadaşlar. Dilan Baran'a konaktan gitmek istediğini söyledi. Çünkü Dilan, Miran, Fırat ve Gül'ün hatıralarının verdiği acıya dayanamıyor. Ayrıca Dilan, Baran'ın da acı çektiğinin farkında ve onun da acı çekmesini istemiyor. Baran, Dilan yanında olduktan sonra onunla her yere gidebileceğini söylüyor. Dilan, Azade ile konuşacak ve konaktaki acı hatıralardan uzaklaşmak istediğini söyleyecek. Dilan, Kudret ve Azade'yi de yanlarına almak isteyecek. Hacer, Dilan'ın Azade'ye söylediklerini duyacak. Hacer, herkesin gideceğini düşünecek ve mutlu olacak. Baran, Hacer ve Tarık'ın aslında kötü niyetli insanlar olduğunu anlasın. Dilan ve Baran kesinlikle konaktan gitmesin ve Çınar'dan uzaklaşmasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Baran ve Dilan konaktan gideceklerini Çınar'a söyleyecek. Çınar gerçekten çok üzülecek ve ağlayacak. Dilan Çınar'a sarılacak. Çınar Dilan'ın kokusunu içine çeke çeke uyuyacak. Dilan ve Çınar için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Dilan hırkasını Çınar'ın odasında bulacak. Berfin Dilan'a Çınar'ın bebeklikten beri bu hırka ile uyuduğunu söyleyecek. Dilan Çınar ile arasında bir bağ olduğundan bahsedecek. Çınar Baran ve Dilan'a küsecek. Dilan ve Baran Çınar'ı çok sevdiklerini anlatmaya çalışacak. Çınar anne sevgisini tattığı Dilan'dan ayrılmak istemeyecek.